Merhabalar, Mersin Büyükşehir Belediyesi fizyoterapisti ben Ayşe Deniz. Bilindiği üzere koronavirüs sebebiyle evden dışarı çıkmamamız tavsiye ediliyor. Bu süreçte evde bağışıklığımızı kuvvetlendirmek için bazı egzersizleri yapmanızda fayda var. Şimdi ben bugün size boyun egzersizlerini anlatacağım. Bir elimizi başımızı yana doğru çekiyoruz. Bekliyoruz 5 saniye. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra diğer tarafı. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu 10 tekrar yapıyoruz. İkinci hareketimiz, başınızı öne eğiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra geriye. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da 10 tekrar yapıyoruz. Üçüncü hareketimiz, başınızı yana çeviriyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra diğer tarafa. 1, 2, 3, 4, 5. Şu bölgede gerginliği hissetmeniz hareketi doğru yaptığınızı gösterir. Dördüncü hareketimizde kollar yanda, omuzları yukarı doğru çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 bırakıyoruz. 10 tekrar yapacağız. Son hareketimizde omuzlarınızı geriye doğru çeviriyorsunuz. Bunu da 10 tekrar yapacağız.